Evet, Ahmet Bey bizleri her geldiğinde yeni bir yenilikle, yapılmayanı yapmayla e, bizleri hem şaşırtıyor hem de onur ediyor. Bu son yaptığı hareket, e, biz alışık olmasak da yedilere on beş yıldır yapmış olduğumuz hizmetlerin karşılığında tek tek e, tüm sahne alan arkadaşlara plaket vermesi beni gerçekten hem onurlandırdı, hem gururlandırdı, hem de duygulandırdı. E, yeri geliyor biz e, Halil Bey'le beraber e, temsili olarak onların adını alıyorduk ama e, birebir düşünmesi e, inan biraz yorgunluğumuzu aldı. Benim hoşuma gitti. E, bunu tabii herkesten bekledik diye, bekliyoruz diye bir şey demiyoruz ama e, AFŞİN kaynaklı, AFŞİN merkezi yaptığımız bu işte Afşin'in yükünü aldığımızı inandığımız e, bir ortamda e, şimdi başkalarından bekliyoruz demek e, biraz amiyan olacak ama e, insan bir şey bekliyor. Bir onur edilmek için bir şey bekliyor. O yüzden gerçekten e, inanın duygulandım. Arkadaşlar adına e, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yani e, arkadaşlar da bundan sonra belki daha gayretli, daha güzel olur. E, ikinci bir şık da on dört yıldır belki yapmış olduğumuz görselliğin dışına İstanbul'da e, tiyatral olarak çıktık. İnanın giderken hiç e, şey yoktu. E, böyle bir şey yapalım fikri yoktu. Birdenbire gelişen, spontane bir gelişen e, ve giderken ufak tefek antrenman yaptığımız bir şeydi. E, bizim hoşumuza gitti. Tabii mutlaka hatalarımız olmuştur. E, inşallah e, izleyenlerin, oradakilerin de bir şeyler almıştır. E, bunu geliştirerek daha da güzel yapacağına, yapacaklarına inanıyorum. E, o vesileyle biz bin yüz kilometre gidiyoruz ama Ahmet Başkan'ın da bin yüz kilometre e, bunları getirmesi gerçekten takdire şayan. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Herkesin emeğine sağlık.
Var olun, nur olun.
Allah razı olsun.